Şuradan sendeyiz abi de. Gel abi.
Evet Hasan abi. Sendeyiz abi.
Abicim neredeyiz? Yine e, Yenice Aşağı Karaşık. Yani burası nedir? Kaz Dağı, Kaz Dağı'yla Gönen Dağı arası bir yer burası. Bak şu anda arkadaşlar çalışıyor. Burada dört parsel yerimiz var. Dört. Hemen bu, bu su da Ferhat kardeşim. Bu suyumuz da dağdan geliyor. Yani berrak bir su. Hani eğilip içebilirsin. Yani e, yeni burası Yenice'ye fazla şey yapma. Bak beni göster. Burası Yenice'ye arabayla takribi beş altı dakika. Arabayla. Efendim. E, parsellenmiş yerimiz. Elektrik, su altyapı hazır zaten. Oksijen deposu görüyorsun. Oksijen yüksek, nem sıfır gibi bir yer, bir, bir şey burada yani. E, havalarda düzeldi çok şükür. Dört tane parselimiz burada. Bugün ay kaçı ya?
Bugün abi yirmisi.
Bugün ay yirmisi, yani yirmi Ocak iki bin yirmi beş.
Evet abi.
Ee, şöyle yani şimdi biz bu parselleri abi, bunlar iki buçuk katı imarlı. Ee, üç kata müsaadeli. yüzde kırk imar var. Ee, asfalt kenarı. Bu yolda yine yukarı Karaşık köyüne gidiyor. Daha, daha dibinde yani orası. Şimdi bu parsellerin şu anda e, bu yani şu anki fiyatları sekiz yüz bin lira abi. Metrekaresi üç yüz metrekare. Tamam.
Teşekkür ederiz abi.
Bu kadar yeterli.
Çok sağ ol.